Bir zamanlar, gökyüzüyle yeryüzü arasında kaderleri yazılmış bir çift vardı. Ayşe ve Mehmet. Onların aşkı, Türk mitolojisinin güçlü tanrıları Ülgen ve Erlik Han'ın oyunlarına kurban gitmişti. Ülgen, iyiliğin ve düzenin tanrısı olarak Ayşe'yi korumaya çalışırken, Erlik Han, karanlığın ve kaosun efendisi olarak Mehmet'in içine şüphe ve öfke tohumları ekti. Bu gizli savaş, çiftin arasına girdi ve küçük anlaşmazlıklar zamanla büyük kavgalar haline aldı. Aşkları yara aldı, yolları ayrıldı. Ancak gerçek aşk, tanrıların oyunlarına yenik düşmez. Ayşe, Orta Asya'nın kutsal topraklarında bir şamanın rehberliğinde uzun bir spiritüel terapi yolculuğuna çıktı. Kam davullarının ritmiyle ruhunu arındırdı, içindeki acıları serbest bıraktı. Mehmet ise Anadolu'nun dergahlarında Mevlevi dervişleriyle sema dönerek kalbindeki öfkeyi ve kırgınlığı temizledi. Yıllar sonra, kutsal Nevruz günü, aynı anda dua ederken yolları kesişti. Göz göze geldiklerinde, aralarında artık sadece sevgi vardı. Tanrılar sustu çünkü aşk, kendi yolunu bulmuştu. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve yorumlara gerçek aşk tanrılardan bile güçlüdür yazmayı unutma. Belki senin kalbin de bir mucizeye hazırdır.